Lomaş. Thomas Akyazılı elden aldı pası. Şimdi Emircan. Lomaş tekrar. Thomas Akyazılı üç sayılık atış isabetli değil. Rebound mücadelesinde orada burada yerde kalan bir oyuncu var.
Enteresan, kasığını tutuyor sanki.
Evet.
O reklamın orada kaydı. İnşallah ciddi bir şey yoktur.
Evet bakalım.
Evet, orada reklam panosunun, reklamı yere yapışan reklamını gene
Oo. Evet. Erdi. Tam evet, kalça fleksörün olduğu noktayı tutuyor.
işte Avrupa basketbolunda her sene tartışılan, yani ciddi sakatlıkların da maalesef yaşandığı, N B A'den ve N C A A'den farklı olarak maalesef bu yerdeki sticker reklamlar sporcu sağlığı için biraz tehlikeli. İnşallah ciddi bir şey yoktur. Sezonun daha bitmesine az zaman kala Euro Cup'ta da playoff'a kaldı Türk Telekom ve yeni Euro Cup playoff'larında da tek maç üzerinden olduğu için ilk tur, yani deplasmanda kazanacağı bir maçta bir üst tura çıkma şansı var. Gani'nin orada olması Türk Telekom için önemli.
Kesinlikle öyle. Evet, şimdi kenara taşınacak galiba Erdi Gülaslan.
Maalesef sedyeyi de istediler galiba.
Evet, evet. Ee, şimdi bir kez daha göreceğiz. Sonrasında problem yaşadığı bacak, evet, sol tarafı.
Sol tarafı sanki.
Yani
Kayan değil de yere sabit olduğu yer muhtemelen çok açıldı.
kayan değil. Evet, evet. Oradaki stabilizasyonu muhtemelen sağlarken sıkıntı yaşadı. Orayı tutuyor. Yani o kayan bacakta çünkü hani o eklem açıklığının arttığı noktada zaten hani o tip pozisyonlarda sakatlanmamak için antrenman yapıyor genelde sporcular ama e, diğer tarafta büyük ihtimalle çok zorlandı. Bütün yük oraya binince bir de tabii ki istediğiniz kadar bunun için antrenman yapın. Beklemediğiniz anda hazır değilken böyle ani bir şey olduğunda her zaman sakatlık riski mevcut.
Umuyoruz ciddi bir şey olmasın, uzun süreli bir sakatlık olmasın.
Evet, sedyeyle kenara taşınıyor Erdi Gülaslan. Geçmiş olsun dileyelim. E, dileriz çok ciddi bir problemi yoktur. En kısa zamanda tekrar e, sahalara döner. yirmi dört on dokuz.